Benim çok tatlı, çok sevimli ikinci sınıflarım, hepinize merhaba. Ünite değerlendirme videomuzda karşınızdayım. Şimdi tatlı öğrencilerim, ne yapıyoruz? Ünitemizin sonunda bulunan değerlendirme çalışmalarımızı hep birlikte çözüyoruz. Neden bunu yapıyorum? Soruların nasıl çözüldüğünü görelim ki sizler de farklı kaynaklardan alıştırmalar ve çalışmalar yaparken daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, hazırsanız başlıyorum. Hadi bakalım, bismillah. Canlarım, hemen birinci sorumuza bakıyoruz. Diyor ki bize onluk taban bloklarıyla modellenen sayıları bulup doğru seçenekleri işaretleyelim. Onluk taban bloklarımız ne şekildeydi canlar? Şimdi bakın, bu tek tek ve uzun şekilde olan bir onluk bloğumuz. Bakın burada kaç tane onluk bloğumuz var? İki tane var. Bir, iki. Yani yirmi oluyor burası çocuklar. İki tane onluk blok olduğu için buraya biz yirmi diyoruz. Bakalım birliklerimiz kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de birliğimiz var. yirmi altı artı ne olur çocuklar? yirmi altı. yirmi altı. Hatırlatıyorum. Ne demiştim? Sıfırlı sayılarda toplama işlemi çok kolay. Pratik bir şekilde elimizi, parmağımızı kullanmadan yapabiliriz. on, sekiz daha on sekiz, yüz, otuz daha yüz otuz, doksan, üç daha doksan üç gibi. Burada da yirmi altı daha yirmi altı. O zaman yirmi altı nerede? Bakın birinci sırada. Hemen bunu ne yapıyoruz? Hop, işaretliyoruz canlar. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki noktalı yerlere deste ve düzine sözcüklerinden uygun olanını yazınız. Deste, düzine. Neydi destemiz? ondu. Düzinemiz neydi? on iki idi. Unutursak ne yapıyorduk? Harfi az olan az olan sayıyı alıyordu. Deste beş harfli, o zaman onu alacak. Düzine altı harfli, o zaman on ikiyi alacak. Bu şekilde kodlamada yapabiliyoruz çocuklar. Evet, domateslerimize bakalım. Bize oradan şirin şirin kırmızı kırmızı gülüyorlar. Domateslerimiz kaç tane canlar? iki, dört, altı, sekiz, on tane. O zaman bu domates nedir? Deste mi, düzine mi? Tabii ki destedir çocuklar. Hemen ne yapıyoruz? Şuraya hop deste yazdık. Bu arada deste ve düzine de önemli olan neydi? Nesneler aynı olacaktı. on domatesin beşi domates, beşi salatalık olmazdı. beş tanesi soğan, beş tanesi patates olmazdı. on domates, on domates olacak değil mi çocuklar? Yani aynı varlıktan on tane olana biz deste diyoruz. Aynı varlıktan on iki tane olana biz ne diyoruz? Bir düzine diyoruz. Hadi devam edelim. Soğanlarımıza bakalım. Soğanlar da bize oradan yine şirin şirin bakıyorlar. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. O zaman nedir bu çocuklar?
Harikasınız. Düzinedir. Hemen ne yapalım? Aşağıya yazalım düzine olduğunu. Düzine. Merve'nin söylediği sayı ile ilgili ifadelerden doğru olan seçeneği işaretleyiniz diyor çocuklar. Bakalım Merve bize ne söylemiş? altmış beş söylemiş. Bakalım birinci ifademize. Diyor ki birler basamağında altı vardır. Bakalım. Çocuklar şurası neydi? Hop. Burası birler basamağıydı. Şu altının olduğu yer neydi çocuklar? Onlar basamağıydı. Bakalım birler basamağında ne var? beş. O zaman ilk ifademiz doğru olur mu canlar? Mm-mm, olmaz. Biz buna ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Yanlışında baş harfini yapıyoruz. İkinciye bakalım. altı rakamının basamak değeri altmıştır diyor. Hmm, öyle mi acaba? altı nerede? Onlar basamağında. Yani ne demek? altı tane onluk demek. altı onluk da neydi? altmıştı. O zaman ikinci ifademiz doğrudur. Doğrunun baş harfini yaptık. beş onluğu vardır diyor. Bakalım birler basamağında beş var. Onlar basamağında altı var. Eğer beş onlar basamağında olsaydı biz beş tane onluk vardır derdik çocuklar. Ama diyemiyoruz. O yüzden diyoruz ki üzgünüz. Sen de bize yanlış bir ifade kullandın. Ve gel gelelim ikinci kısma. Burada çocuklar dördüncü sorumuzda ritmik saymayla alakalı iki etkinliğimiz var. Diyor ki dörder ileri sayma ve beşer geri sayma. Çocuklar dörder ileri sayma neydi? Dört dört üzerine katlayarak devam etmekti. dört üstüne dört daha saydık sekiz oldu. dört daha saydık on iki oldu. dört daha saydık on altı oldu şeklinde dörder dörder artırarak gidiyoruz çocuklar. Ve mümkün mertebe elimizden geldiğince günlük ritmik saymaları çok iyi çalışmalıyız. Çünkü ritmik saymaları çok iyi öğrenen öğrenci çarpım tablosu ve bölme işlemini, çarpma işlemini ve bölme işlemini çok iyi öğrenir. Çarpım tablosunu da böyle ezberlemek zorunda kalmaz. Neden? Çünkü çarpma demek aynı zamanda ritmik sayma yapmak da demek. Diyelim ki dört kere beş sayısı çocuklar. dört tane beş demek. Bunu tabloyu ezberlemeden de yapabilirsin. Nasıl? Ritmik sayma yöntemiyle. Çünkü dört tane beş demek. beş, on, on beş, yirmi. Bakın arta arta beşer beşer artarak ne yaptı? Devam etti. Siz bu ritmik saymalar konusunda hakim olursanız çok iyi bilirsiniz çocuklar, tabloyu oturup da ezberlemenize gerek kalmaz. Şimdi bakalım dörder dörder ileri sayma diyor. dört, dördün üstüne dört daha saydık, hemen aklımızdan sayıyoruz. Ne oldu? sekiz. dört daha saydık, üzerine ne oldu? on iki. dört daha saydık on altı. dört daha saydık yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Bakın ben sürekli saydığım için artık hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorum. Şöyle düşünmeyin. Ya sen zaten öğretmensin demeyin çocuklar. Çok iyi çalışırsanız siz de zaten benim kadar çok iyi bir şekilde saymış olacaksınız. otuz iki, dört daha otuz altı. dört daha kırk. Eğer ki hiç ritmik sayma bilmiyorsak çocuklar, başlangıç olarak iyi bir öğrenebilmemiz için parmaklarınızı başlangıç olarak ama kullanabilirsiniz hız kazanma adına. Diyelim ki on ikiden sonra ne geldiğini bilemiyoruz, hemen on altı, on altı şeklinde bulabilirsiniz çocuklar. Ama parmakla sayma yöntemini mümkün mertebe biz tavsiye etmiyoruz. Zihninizden sayarsanız çocuklar, zihninizde sanki parmak sayıyor gibi yaparsanız daha iyi olur. Hem beyninizi aktif bir şekilde kullanmış olursunuz, hem öğrenmeniz daha da kalıcı ve daha da etkili olur. Aşağıda da ne diyor? Beşer geri sayma diyor çocuklar. doksan beşten beş geri sayalım. doksan dört, doksan üç, doksan iki, doksan bir, doksan. Ne oluyormuş? doksan oluyormuş. beş geri sayalım. seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı, seksen beş. beş geri sayalım. seksen. beş geri saydık. yetmiş beş. beş daha geri saydık. yetmiş, altmış beş, altmış, elli beş, elli çocuklar. Dediğim gibi eğer pratik değilsek aklımızdan geri geri sayarak bulabiliriz sayılarımızı çocuklar. Hadi devam edelim. Beşinci sorumuzda diyor ki sayı örüntüsünde kare ve üçgen yerine gelecek sayıları bulup üstüne yazınız. Bakalım altıdan ona kaç artmış? yedi, sekiz, dokuz, on arttığını görüyoruz. Kaç artmış? dört artmış. O zaman ben ne diyordum buraya? Artı dört. ondan on dörde on bir, on iki, on üç, on dört. Bu da dört artmış. Artı dört. Hmm, diyorum ki o zaman bu örüntünün kuralı dörder artarak devam etmesi. O zaman on dördün üstüne de dört saydığımda hemen on sekiz olduğunu görebiliyorum. yirmi iki, yirmi altı, yirmi altının üzerine de dört sayarsak yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz olduğunu çocuklar ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Bu tarz soruları şıklı olarak sorabiliyorlar. Aşağıda bu şekillerin yerine gelen sayılar hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde şıklı sorabiliyorlar. Nedir? Karenin on sekiz olduğu, üçgenin otuz olduğu şıkkı bulup hop işaretliyoruz. Altıncı soruda ailedeki bireylerin yaşlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Ya benim öğrencilerim bu soruyu çok rahat bir şekilde yaparlar. Onlara göre çok basit bir soru. En büyük sayıdan en küçüğe doğru ne yapıyoruz? Sıralıyoruz. Hadi bakalım yapalım. Çocuğun yaşı sekiz, dedenin yaşı yetmiş iki. Maşallah dedi. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Annenin olduğu yaş yirmi dokuz, babanın olduğu yaş otuz iki. Bize ne diyor bakın yukarıda? Büyükten küçüğe diyor. En büyük sayımız nedir? Tabii dede büyük çünkü. yetmiş iki üstüne çizdim. Daha sonra kafam karışmasın diye yetmiş ikiyi yazdım. Devam ediyorum. Daha sonra nedir? Baba otuz iki. Bakın çocuklar, baştaki onluk sayılarına baktığınızda en büyük sayıyı çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. yedi onluk, üç onluktan büyüktür çünkü.
Ve annenin yaşı yirmi dokuz ve son olarak çocuğumuz da nedir? sekiz yaşındadır. Hemen yan taraftan devam edelim. Aşağıdaki salyangozların sayısını tahmin ediniz diyor. Sayarak tahmininizi kontrol ediniz. Sonuçlarınızı noktalı yere yazınız diyor. Evet, benim tahminim burada kaç tane salyangoz var? Hadi tahminim yirmi iki olsun çocuklar. yirmi ikiyi ne yapıyorum? Şuraya yazıyorum. yirmi ikiyi tahmin ettim. Gerçek sayı nedir? Hadi sayarak bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Tek tek saymadım. İkişer ikişer saydım ki daha kolay bitirebileyim. Demek ki gerçek sonuç kaçmış çocuklar? yirmi dört. En yakın olduğu onluk otuz olan sayıları aşağıdaki cetvel üzerinde yuvarlak içerisine alınız. Şimdi çocuklar otuza yuvarlanabilmesi için ne olması lazım sayıların? yirmi beş veya üstü otuza kadar veya otuzdan otuz dörde kadar, otuz dört ve yirmi beş sayıları dahil çocuklar. Ne demiştik çünkü beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olduğunda kendisinden sonraki onluğa geliyordu. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve birler basamağındaki sayılar bu şartı sağladığı için otuza yuvarlanır. Hemen şurada cetvelimizden de işaretliyoruz. Bakın yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, hop ne oluyor bunların hepsi de otuza geliyor. Aynı zamanda otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört sayıları da otuza yuvarlanıyor. Neden? Birler basamağı bir, iki, üç, dört olduğu için kendisinden önceki onluğa gidecektir ve o da otuzdur çocuklar. otuz beş olmaz. Neden? O kırka gider. O yüzden bu sayılar nedir? otuza yuvarlanır çocuklar. Cetvelimizde bu sayıları belirttik gördüğünüz üzere. Evet, burada da çocuklar yuvarlamayla alakalı yine farklı birkaç tane problemimiz var. Bunlar sorularda çıkabiliyor, şıklı olarak çıkabiliyor. Biz klasik olarak çözümünü burada yapacağız. Çok dikkatli olmamız gereken sorular. Kolay ama sadece dikkatle işin üstesinden çok rahat bir şekilde gelebiliriz. beş onluk üç birlikten oluşan sayı hangi onluğa yuvarlanır? Evet, söyle bakalım köfte. beş onluk nedir? beş tane on ellidir. Artı üç birlik demiş. O zaman bu sayımız nedir? elli üç. Peki elli üç sayısı hangi onluklar arasında? Harikasın. elli ve altmış arasında elli üç. Peki çocuğum, birler basamağında ne var? üç var. üç küçük olduğu için ne olacak kendisinden? Süper. Önceki onluğa yuvarlanacak. Yani elliye yuvarlanacak değil mi? O zaman ne deriz? beş onluk üç birlikten oluşan sayımız elli üçtür ve bu da elliye yuvarlanır. Bir sonraki sorumuzda kırk sayısına yuvarlanabilen kaç tane sayı vardır diyor. Az önceki cetvelli soruyu hatırladınız mı? Hı, onun Cetvelsiz, görselsiz sorulmuş hali. Şıklı sorularda da, yani testlerde ve denemelerde de çıkabilen sorular arasında çocuklar. kırk sayısına yuvarlanabilen sayılar. Şimdi nedir? kırktan önce olan sayılarımız bakın otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz. Nedir? kırka yuvarlanır. Sonraki sayılara bakalım. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört ve kırk beş diyebilir miyiz? Hayır diyemiyoruz, şaşırmıyoruz. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört de yine kırka yuvarlanır. Neden? Birler basamağında bir, iki, üç, dört olduğu için kendisinden önceki onluk. Şu otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz da birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve kendisinden sonra kırk geldiği için yine kırka yuvarlanır. O zaman nedir bizim yuvarlanabilen sayılarımız? beş sayımız burada var, dört sayımız da burada var. Toplam dokuz tane sayımız yuvarlanır çocuklar. altmışa yuvarlanan en büyük sayı. Öncelikle bakın altmışa yuvarlanan sayıları bir yazalım değil mi? altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Bu tarafta ne var çocuklar? elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz ve altmış. Bana bunlar arasında en büyük olanını soruyor. Nedir bu bakın? En büyük bunlar arasında. Tabii ki altmış dörttür. Böyle sorular var. Şöyle de sorabilir çocuklar. altmışa yuvarlanan en büyük sayı ve en küçük sayının toplamı da diyebilir. Nedir? En büyüğü altmış dört, en küçüğü de elli beş. Bu ikisinin toplamını da sorabiliyorlar. Bu ne demek? Soruları çok dikkatli bir şekilde okuyoruz ve sorunun bizden ne istediğini çok iyi anlıyoruz. Ve son sorumuza bakalım. seksene yuvarlanabilen en küçük sayı. Yukarıdakinin tam tersi. Öncelikle seksene yuvarlanabilen sayılarımızı yazalım. Bu tarafta seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört. Bu tarafta ne var? yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz ve yetmiş dokuz. Bunlar da seksene yuvarlanan sayılarımız. Peki bunların böyle en küçük boylu olanı hangisi? Harikasınız. Tabii ki yetmiş beştir çocuklar. Gördüğünüz üzere çok basit konu. Değerlendirme sorularımız da gerçekten basit. Sadece sizlere düşen nedir? Konumuzu tekrar etmek ve soruları dikkatli okumak, dikkatli yapmak, yaptıktan sonra dönüp de kontrol etmek. Ben bu soruyu dikkatli yaptım mı diye denemelerde, sınavlarda da acele etmemek çocuklar. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. O zamana kadar ne yapıyorsunuz? Tekrarlarınızı süper derecede iyi yapıyorsunuz çocuklar. Yeni konularda buluşacağız inşallah. Kapanışı nasıl yapıyorum? Her zamanki gibi kendine çok iyi bak. Tatlı köfte. Görüşmek üzere.